Arkadaşlar Yiğit Bro iki yüz kanal iki yüz otuz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bakın Santrhuy Pocyo beni buraya kilitlemiş. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz değil mi? Evet. Bakın envanterimde okum var ve bu, bu eşyamla kaçmaya çalışacağım. Santrhuy Pocyo beni buraya kilitledi ve ama ben buradan kaçmanın yollarını biliyorum. Hemen oku şöyle atalım. Pış, fışk. Wow! Kapı açıldı. Koşalım, koşalım, koşalım. Santrhuy Pocyo şu anda bir yere gitti. O gelmeden önce hemen şu mek şu yerden kaçalım. Şuradan yapmamız lazım. Galiba. Galiba öyle. Galiba öyle olabilir. Bakın. Şuradan kaçış yolu var mıdır acaba diyeceğim. Bak. Şuraya da ok vuralım bakalım. Tavana da ok vurduk. Ve fışık. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Koş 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 koş. Kapandı. Yiğit oğlum hızlı olman lazım. Hadi koş. Tık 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 tık. Kapı açıldı, kapı açıldı, kapı açıldı. Ve evet. Ve evet. Gördüğünüz gibi Santrhuy Pocyo'nun malikanesi ama tam kaç, kaçamadık. Santrhuy Pocyo'nun evinden kaçtık sayılır. Yani Santrhuy Pocyo'nun malikanesinden kaçtık sayılır. Santrhuy Pocyo beni buraya kilitlemişti. Şimdi şuradan bir araba alalım ve onunla beraber kaçalım. Hangi arabayı alalım? Bilmiyorum. Heh, bak şu araba. Böyle çok yakışıyor. Sonra hemen sonra hemen işte okulun önünden geçiyoruz. Santrhuy Pocyo'nun hiç gitmek istemediği bir yerden.
Şey, Yamal şunlar bir yamulsa.
Santrhuy Pocyo hep hep evde kalıp yaramazlık yapıyor. Yemek yemekleri yere döküyor. Ve hemen hızlıca şuraya ulaştık değil mi? Evet. Santrhuy Pocyo buraları ateş etmiş, evet. Buraları ateş etmiş. Ve şimdi havaalanına geldik.
Yok. Orada annem arabada değil.
Şimdi bir
Şunlar bir yamulsun dedi sonra. Haftaya da İspanya ile oynuyoruz.
bekle.
İspanya.
Haftaya oha ne oluyor lan?
Abdülkerim Şükrü.
Abdü, Abdülkerim neydi onun
Abdülkerim.
Evet.
Koca Kerim Sentaj.
Ha, Koca Kerim. <laughs> Çok fena.
Evet.
Koca, Koca Kerim.
Yani hemen buraya geldi.
Adam Fransız olduğunu bile Fransız diyor.
Evet, şimdi birazcık bekleyeceğiz.
Şey, benim dedem yok zaten.
Ben patlıyor diyor.
Yok hayır. Ne bileyim.
Adam mangal yapıyor diyor. Başladı kendine.
Oğlum boş ver.
Ve şimdi merkeze ulaştık sayılır. Paraşüt atlayalım. Evet. Şey, gideceğimiz şehrimize ulaştık.
Gidiyorum.
Ve pup. Evet çocuklar, işte gideceğimiz şehre ulaştık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bay bay.